Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta çarpışan araba süreceğiz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Bakalım eğlenmek bizim de hakkımız. Eğlenmek bizim de hakkımız arkadaşlar. Çalış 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 nereye kadar? Oğlum sen benim arabanın üstünde ne yapıyorsun lan? İyi lan arabamın üstünde. Arkadaşlar çılgınlar gibi giriyorum. Yarış alanda. Aa, bunlar ne? Alevler. Arkadaşlar yan... Aa, oğlum dikkat et lan. Oğlum arabayı daha yeni aldık, zıttırdık arabayı. Arkadaşlar oğlum herkes birbirini detmeli burada arkadaşlar. Bu ne roket? Aa, gaza basıyor lan, çok güzel arkadaşlar, çok eğlenceli vallahi arkadaşlar. Keşke daha önce oynasamışız biz bunu arkadaşlar. Allah çok iyi. Oğlum bir dakika lan, alev püskürtüyor. Vursam bir dakika, herkes. Oğlum bu adam niye? Oo, adam önüne mızrak. Kardeş benim arabanın önünde de mızrak var. Güzel. Arkadaşlar mızrak falan varmış arabaların önünde. Çok güzel, çok güzel. Ben şuna bir tane yandan geçirsem. Arap, Arap, Arap. Nasıl yolluyorsun lan? Ben bir şey yapmamıştım. Nasıl oldu oğlum? Beyaz bayrak çektim ben durduk yere. Arkadaşlar hemen intikamımızı almalıyız. Bu iş böyle gitmez. Vallahi çarpışan araba, daha önce ben çarpışan arabayı hiç sürmemiştim. Gerçek hayatta da sürmedim zaten. Aaaa, lan adama bak kesin. O çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu basak gaza. Oğlum bir dakika, kim öldü şimdi? Gaza bastık. Bu adamın canı az, canı az, vur, vur. Allah'ım tam zamanındaydı. Oğlum benim arabanın canı kalmadı. Gitti, arabam gitti. Bak kesin ben öleceğim. Kesin ben öleceğim. O adama bak, geriye doğru ittik. Vallahi çok fena oldu arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi trit. Oo çocuklar kim kazandı? Ben mi kazandım? Arkadaşlar var ya mükemmel bir şeydi. Hemen savaş alanına dönmeliyiz arkadaşlar. Bence hiçbir zaman vazgeçmemeliyiz. Siz de vazgeçmiyorum diyenler deseniz bu videoyu beğenerek kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilden çanda bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Porsuk Oyunda sizleri çok seviyor. Şimdi alan değişti. İşte arkadaşlar hayallerimi gerçekleştirebileceğim şekilde büyük bir alan. Diğerini ben sevmemiştim. Burası çok iyi. Burası futbol sahası kadar büyük. Tam benim hayallerimdeki alan. Bu bas gaza. İşte büyük. Oğlum neresinden vurmamız lazım acaba adama? Tam böyle yanından vuruyoruz. Aslında yanından vurduğun zaman tek yemesi lazım. Benim canım gitti. Lan abi var mı? Allah bu değil. Arkadaşlar. Aa hediye. Hediye. Ne verdi? Hiçbir şey vermedi. La oğlum benden uzak dur lan Emiliano. Bir salın. Porsuk bin Cabbar daha yeni öğreniyor. Hemen beni ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Anam bir sefer iş bitti. Bir sefer işi bitti. İşin bitti genç adam. Lan oğlum benim canım diye gidiyor. Lan oğlum benim püskürtüyorlar bunlar, bir şeyler püskürtüyorlar. Alev alev. Aa gitti gördün mü lan, benimle uğraşarak çocuğu almaz demişler. Porsuk bin şampuan olarak işini bitirdim. Yine yürüyoruz dedi. Arkadaşlar anladığım kadarıyla şöyle bir olay var. Oradaki Tabakaları boşuna yapmamışlar. Demek ki alev yerinde durursan ortadan kaldırıyorlar seni. Yani orada bak meteor kraterleri gibi bir şeyler var. Çok durmamak lazım. Oğlum beni yaktılar bunlar. Bir durun, bir durun kardeşim, vurdurmayın. Bir durun, bir durun, bir durun, bir durun, bir durun. Şunu arkadan bir tane dekmelesek. Oo, şimdi mesela şuradaki kırmızı tabakaların üstüne gidersek büyük ihtimal canımız gitmeye başlıyor. Bak 10-10 canım gitmeye başladı. Demek ki bu mavi alanlarda durmak çok önemli. Şimdi şuradan yakalayacak bir tanesini. Anam boş bocağın dedik lan. Anam vur vur arkadan vur. Bir daha bu fırsat gelmez evladım, vur. 10 10 10 10 10. Hadi buz buz geçsin, buz geçsin, buz geçsin. Busa basacağım biraz sonra. Şimdi oh be, busla beraber denk getirdim. Bir daha bir daha bir daha, lütfen lütfen. Gel buraya gel buraya. Hiçbir işe yaramadı. Ben de kaçabiliyor oğlum, takımlaşmam var lan. Herkes birbirine dalıyor. Arkadaşlar şimdi alan kapanmaya başladı. Kim ölmüş? Sabota 2016 Enatana öldü. Sabata bilmem ne cartçu değildi. Öyle hızla beraber bir dalayım arkadan. Oh be, yapıştırdım sümük gibi. <laughs> Ya benim canım niye bu kadar azaldı? Hayır. Abi vallahi ben sana bir şey yapmamıştım. Anne pişti. Gelme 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 gelme. Mutant insan gelme. Oğlum arkamdan mızır tomruk momruk atmaya başladılar bunlar. İnsan insana hiç tomruk at. Aa, o turuncuların anlamını da öğrendim. Öncesinden uyarıyor. Burası diye kapanacak diye. Güzel güzel. Şimdi şu canı az olan Somi'ye bir tane geçirsek mi? Somi Allah rahmet eylesin. Anam kıstırdılar. Anam vurmayın lan. Oğlum elime bayrak aldım arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok yani. İşimizi bitirdiler. Ha, gencecik porsuktum. Hemen beni ortadan kaldırdılar. Buralarda neler varmış? En iyi bir festival dükkanı. Oyun içine girdik. Boş ver arkadaşlar. Biz şampiyonluğumuzu kanıtlamak için hemen devam etmeliyiz bence. Bence meydanı bunlara boş bırakmamak lazım. Porsuk bir şampuan olaraktan. Hoppa. Arkadaşlar. Oo, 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 bir tanesi beyaz bayrağı çekti. Ne oldu? Ne oldu? Genç adam. Şimdi bu adam kendini korumaya almış. Oo, 20-20 canını dolduruyor. Adamın desteresi var lan. Oo, desteresiyle falan takılıyor vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın artık size çarptım ama. Ulan bana <laughs> ben bir kişiyi çarptım, adamlar 4 kişi çarptılar. Abi kusura bakma. Sen kalkan malkan. Adama bak, kalkan malkan ati. Nerede bizim kalkanlarımız? Bana da kalkan verin. Ben fakir fukarayım diye herkes bana dalıyor. Adama bak lan. Adama bak, Michael Jackson gibi deniyor. Bir de testere takmış arabasına. Oo, oo, oo. Oğlum adam kafayı taktı bana. Lan oğlum çekiyorlar beni. İple bağladılar beni. Herkes bana dalıyor. Aa, beni ortadan kaldırmak çok istediler. Vallahi arkadaşlar başarılı oldular.
Geleceğim lan. Hepinizi ortadan kaldıracağım. Hepinizi yutacağım. Hepinizi yutacağım. Önümdeki mızrağı böyle fışık fışık diye oturtacağım hepsini. Gel bakayım sen buraya Sezai. Gel. Gel neydi? EYT'li gel buraya. EYT sen kimi sen miydin bana dalan? Ulan EYT. Oğlum beni hala bunun içine itip duruyorlar ya. Salak mısın oğlum sen kendin de geldin. Şapşal. Ha, sadece sanki ben mi geldim? Gringo, Gringo. Oğlum herkes bana da durun, sakin olun gençler. Bak artı 3 canım mı gidiyor benim? Ne yapmışlar? Arkadaşlar bana alev püskürtmüşler. Bunlar arkamda bir kovalıyor. Gelme lan, gelme gelme gelme. Canım yok, canım yok. Canım yok genç adam, gelme. Biraz canımı doldurayım arkadaşlar. Ya Allah diyerekten birine uçarak gireceğim şimdi. Ya Allah diyerek de ooo sümük gibi yapıştırdım vallahi arkadaşlar. Çok fena. Aa, hayır. Hayır vallahi arkadaşlar bizim arabamızı paramparça ettiler. Yemin ediyorum arabamızı paramparça ettiler. Oğlum bir durun lan, sakin olun lan. Ben daha araba kullanmayı yeni öğreniyorum arkadaşlar. Bunlara hiç yani acemi şoförlere saygısı kalmamış. Siz var ya gelecektiniz ki disiplinler oyununa gelecektiniz ki ben size var ya bir orada döndürtecektim pervane gibi. Gel bakayım sen evladım, hangisiydi o? Şu canaz olandı galiba. Gel bakayım şöyle bir arkadan. Ya. Oğlum lan oğlum alev tutturma zaten yaz günü ısıcak zaten, ısıcak arkadaşım, ısıcak. Yanıyor zaten. Aa, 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 aa. İşte can az. Az kaldı. Sani al arabayı. Sani. Oğlum hepsinin canı az lan, hepsinin canı az. Bu kadar canı az insan varken ben ölmemem lazım. Bana bir şey olmaması lazım. Bana bir şey olmaması lazım. Bana bir şey olmaması lazım lütfen. Oo, arkamda vurma. Anam yanında da vurdular. Çok kötü. Çok kötü oldu. Yanıyorum. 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 Aa, hayır. Beni itecekler. Aa, bunu itelim. İtelim bunu. İtelim. İtelim. La oğlum ne testeresi. La oğlum senin testereni de seni de. Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin. Testereyle benim arabamı kesiyorlar. La topaç da beni çekiyor. Oğlum. Oğlum sen hiç saygı görmedin mi? Anandan babandan niye bana saldırıyorsun? Bir de arkadaşlar ben topaç attılar, böyle kırmızı bir topaç attılar. Sonra kırmızı topaç atıyor çekiyor. Ondan sonra testereyle böyle fışk diye sevle kesiyorlar beni. Ah, ah. Arkadaşlar son bir kere deneyeceğim sizler için. Son bir kere deneyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilden bildirimleri açmayı sizler için şampiyon gibi son derece skilllerimi, yeteneklerimi kullanarak dalacağım artık. Yapacak bir şey yok artık. Gidecek gideceğiz bir şey. Dalacağım. Şu canaz olanı gözüme kestirdim. Oğlum bir önümü açık lan. Arkadaşlar birbirlerini birbirlerine kırdırdım. Çok güzel oldu. Bir şey bir işi bitti. İşi bitti. İşi bitti. Can çok az. Can çok az. Can çok az. Can çok az. İşte mızrak sağa girsin. Mızrak bana girmesin. Aa, alevlerim oldu kadar. <laughs> Çok fena yandı arkadaşlar. Çok zevkliymiş bu oyun ya. Allah'ım ya. Çok iyi. Aa, şu canaz olanı. Canaz olanı yapıştıralım. Canaz. Oo, benim de canım azaldı. Oğlum lan ne yapıyorsunuz siz bana?
Tudor'un üfleyişi gibi. Vallahi arkadaşlar bunlar bu kadar benzini nereden bulmuşlar? Üstüme alev saçıp duruyorlar. Oha, adamda iki tane mızrak var lan. Adam arabasını upgrade yapmış arkadaşlar. Adamda iki tane iğne var. Benimkinde bir tane iğne var. Çok kötü. Anam yandan demeye çaldık. Dur bakayım. Arkadan bir tane tosturayım sana ben, dur. Gel buraya. Gel buraya. Anam, anam beni ortaya aldılar. Anam işi bitti. Arkadaşlar nallar gitti galiba. Arkadaşlar yapacak bir şey yok bugün de. Vallahi arkadaşlar bu oyunu başarabilen var mı bilmiyorum ama siz yetenekliyseniz ben yetenekliyim abi. Benim işte böyle pervanem var, benim testerem var falan filan yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ton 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 ton. Porsuk Başkan gidiyor ton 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 diyerekten size saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Porsuk Bey'in şampuan.